<clears throat> Şu an vlogdayız, tamam mı? Ve telefondan çekiyorum. Daha doğrusu hiç telefondan vlog çekmemiştim. Çok radikal bir karar aldım. Kimseye söylemeden, özellikle de anneme, kardeşime. Saçlarımı kestirmeye karar verdim. Çünkü şunlara bakar mısınız? Ya şu tipime bakın, şu saçlarımın uzunluğuna bakın. Ne ara bu kadar uzattığım konusunda hiçbir fikrim yok ama şu an burada ya. Bunu böyle şu kadar kestireceğim. Bu kadar kesilecek ve bunlar çıkacak, neredeyse şurama kadar falan gelecek. Ve ek olarak ne yaptıracağım biliyor musunuz? Saçlarımı ışıltı attıracağım ki saçlarıma hiç boya sürmedim ben. Bir tık böyle açtırmak istiyorum ki annem boyaya karşı, benim yaptırmamı istemiyor. Ama ben onu dinlemeyip yaptıracağım ve bugün kimsenin saçlarımı yapacaklarından haberi yok. Radikal bir karardayım. Depresyonda değilim arkadaşlar, hayır. Ama bilmiyorum, aşırı uzun, şuna bakar mısınız? Resmen belime geliyor ya. Ben böyle bir şey... Hayatımda ilk defa saçlarım bu kadar uzun galiba. Kafayı yiyeceğim. Çok uzun. İlk defa bu kadar uzun saçlarım ve aşırı şaşkınım. Neyse, hazırsanız şimdi kesime başlıyoruz. Ay kısacık kaldı. Şimdi şey ağlıyormuşum falan. Yok, hiç öyle bir insan değilim. Ama bir canlanacak inşallah.
Evet, dökülmesi duracak. Yani o dökülmesini bak şimdi göreceksin. İlk günden anlayacaksın. Yani o dökülmesinin yavaşlamasını. Çünkü saç köküne o kadar yük binmiş ki saç ağır ya.
Umarım ya.
Saç köklerine yükleniyor.
Düzken ve uzunken güzel, kötü değil ama çok yani hani gerek yok.
Onu da ne biliyor musun? Sürekli bakım yapman lazım.
Ay çok güzel oldu. O diğer haline göre çok daha iyi oldu. Uzunluğu çok güzel. Daha canlı duruyor şu an.
Yani pırıl pırıl oldu.
Canlılık geldi. Çok kısa, çok uzundu.
Gölgeyle falan çok daha güzel oldu.
Hadi bakalım.
Saçlarımız burada. <laughs> Gel bakalım. Gel şimdi böyle.
Oha. Siz kısa halini beğendiniz mi Müslüm abi?
Bence gayet güzel oldu.
Ben de çok beğendim.
Çok daha sağlıklı.
Çok heyecanlıyım, çok. Müslüm abi senden dinliyoruz. Şimdi nasıl bir boya oluyor? Ne yapıyoruz? İlk defa boyatıyorum çünkü de doğallıktan yanayım.
Başak'cığım bu çok çok doğal bir boya olacak. Ve kullandıkça keyif aldığım bir renk olacak bence.
İnşallah. Minik ışıltılar olacak değil mi?
Aynen öyle. Aralarda böyle ışıl ışıl, canlı.
Bu ışıltılı hayatı sen seçmelisin Başak.
Bu ışıltılı hayatı sen tercih ettin yani. Yapacak bir şeyimiz yok. <laughs> Çok da güzel olacak.
Ay umarım. Çok heyecanlıyım. Hem ilk boyam hem de ilk gizli gizli yaptırdığım bir işim oluyor.
Ay.
Normalde birine danışarak bir şey yapıyorum.
Evet.
İlk defa birine danışmadan bir şey yaptırıyorum ve beni birazcık geriyor.
Ama tabii annenle arama ayarlayacaksın sen. Bu iş sende.
Sabah annem de bu kuaföre geldi.
<laughs>
Ben de Müslüm abi mesaj attım. Benim geleceğimi haber verme anneme diye. Annem bilmiyor benim Gebze'de olduğumu da bilmiyor. Şey dedim anneme, anne akşam geç geleceğim, dersim var dedim.
Evet.
Ama yemeğe beni bekleyin <laughs> dedim.
<laughs>
Tepkilerini görmek için. Bitince artık görüşürüz.
Hadi bakalım, güzel bir sürpriz olacak bence.
Evet.
Şu kısımda mesela şey de yapıyorlar. Böyle dikkat etsen parça parça düşüşler yapıyorlar. Böyle bir parça.
Hı hı.
Onu burada yapayım mı? Hafif bir uygulama yapayım mı?
Güzel olur diyor musun?
Olur. Yani önde hani biraz açıklığın belli olur. Yani
Sen güzel olur diyorsan olur Müslüm abi. Çünkü gerçekten böyle birilerine güvenmek istiyorum bazı konularda.
doğal bir şey, güzel bir şey olur. Zaten çok ince yapacağım. Öyle abartmayacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam, sana güveniyorum.
Tamam.
Şu tipime bakın arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Ama böyle şey gibi, hani güzel olacak gibi de geliyor. Bilmiyorum. Bir tık heyecanlıyım. Beğenmezseniz lütfen beğenmedim demeyin. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Çok uzun bir süre geri dönüşü yok. O yüzden lütfen beğenmediyseniz bile Başak harika olmuşsun, muhteşemsin deyin ama gerçekten beğenenler de ekstra olarak gerçek düşüncem yazsın. Diğerleri de yanına bir artı koysun ki hani beğenmediğini öyle anlayayım ya da söylemeyin bana. Ben çok üzülürüm sonra. Çünkü baksanıza o kadar uğraşmışım, o kadar tek başına bir risk almışım. Önlere doğru Müslüm abi böyle farklı bir şey yapacağım dedi. Ama doğallığı bozmayacağım dedi. Ben dedim ki sana güveniyorum. İlk defa böyle birine bırakmak istiyorum. Hani ben karar vermeyeyim. Başkası desin ki Başak bu güzel olur, deneyelim. Çünkü bir yeniliğe ihtiyacım var hayatımda gerçekten. <sighs> Heyecanlıyım. Az kaldı bitmesine. Şimdi yarım saatlik minik bir mola. Saçları bitirdik. Birazcık açıldıktan sonra çözmeye başlayacağız. Olmuş mu? Açmayayım mı hala?
Evet. Açabilirsin.
Açayım mı?
Aç aç.
Ay heyecanlandım.
Bak bakalım.
Güzel oldu. Bayağı güzel oldu.
Bak şimdi çok doğal.
Önlerden ışıltı geliyor. Diğer tarafları daha böyle hani şey olacak.
Daha doğal. Ha, daha doğal olacak.
Evet.
Bu önünü biraz daha kalın yaptım ki hani biraz daha şöyle yüzüne renk gelsin.
Tamam. Hı hı.
Ay, çok güzel ışıltısı. Beğendim, çok beğendim.
Çok güzel.
Hem böyle çok şey de durmuyor, doğal hani dışı durmuyor.
Ya kimsenin yorum yapabilecek bir şeyi yok, biliyor musun?
Baksana şuna.
Kötü yorum
Evet, aşırı güzel.
Şimdi o normal gündüz gün
yapabilecek.
Yandan bakayım.
ışığında falan çok daha güzel duracak.
Aşırı doğal, hiç belli bile olmuyor böyle ışıltı ışıltı.
Evet. Evet.
Çok beğendim. Çok güzel oldu. Şu an daha çok beğendim. Kırık föne bayıldım şu an.
<laughs> Güle güle kullan.
Çok güzel oldu.
İşte biraz çok daha gün ışığında falan çok daha şık duracak.
Evet. Aşırı güzel oldu.
Gün ışığında saçının rengine hayran olursun.
Şu an eve geldim. Berra'ya dedim ki Berra sana bir sürprizim var. Kamerayı da al gel. Hatta o sürpriz anneme diye Berra'yı çağırıyorum. Şimdi eşyalarım çok var. Berra bana yardıma geldi. Berra'yı çağırdım. Berra'yı bekliyorum. Gelecek. Umarım. Nerede ya bu çocuk?
Evet. Şöyle geri çıkayım da. Ablam bir sürpriz yapacakmış. Ve anneme söyleme dedi. Eve gelecekmiş ve ben de şaşıracakmışım. Annem şaşıracakmış ama annem daha çok şaşıracakmış. Ben bir tahminde bulundum ama ablam o değil dedi. Öyle olunca kaldım, ne olduğunu söyleyeyim, kedi. Çünkü bu aralar düşünüyordu. <laughs> Zaten ben hasretim, ben istiyorum ama tabii ki de bizim evde izin verilmediği için almadık. O yüzden de kendi evine alacaktı sanırsam. Hala daha gelmedi haspam. Gelince göreceğiz artık. Ekstra bir sürpriz yapıp kendisi de bir şeyler yapabilir. Ve telefonlarımı açmıyor. Pislik telefonlarımı açmıyor. Bak bir şey var, sesi çıkacak diye kesin istemiyor. Bana mesaj yazıyor. Bir insan arabadayken nasıl mesaj yazabilir? Bunda bir iş var. Ben biliyorum. Ya birisini getiriyor ya bir şey aldı. Bir şey aldı. Bir şey aldı yani. Tamam. Artık sonra görüşürüz. Ya bu hareket elimde kalmıyor. Tamam kapatıyorum. Ben senin taktiğini anladım abla. Sen burada her şeyi blurluyorsun ama blurlayamazsın. Ne zaman geliyor bu? Yazdım. Neredesin dedim. Yok. Yazmıyor. Aramalarıma cevap vermiyor. Meşgule atıyor beni ya. Ben bu kızı anlamadım. Gitti.
Geliyor. Ne yaptın? Saçlarını mı kestirdin?
Bir de boyattım.
Bir dakika dur.
Hiç tepkisizsin şu an. Boyattım.
Kedi bekliyorum.
Kedi beklediğini biliyorum. Kedi sana olmayacak dedim.
Ne değişti?
Boyattım.
Ne değişti?
Işıltılı boyatma. Seni döverim çocuk ya. Berat çok güzel oldu saçlarım baksana.
Ama göremiyorum ki bu ışıkta.
Tamam eşyaları alalım eve gidelim, evde gör.
Bir şey niye kısaltmadın saçını salak gibi?
Kesinlikle. O yüzden kimseye söylemedim.
Ben sana yapma demiştim.
Kimseye söylemeden yaptım.
Çantanı ver Berra, sen de onları ver bana. Aa,
Boyattım.
Gıcık. Gıcık. Tam da bugün konuştum Müslüm'e söyledim biliyor musun?
Biliyorum. Dün söyledim, söz verdi sana söylememek için.
Sen bugün oraya mı gittin?
3.30'dan beri ben Gebze'deyim bu arada, haberin olsun.
Soracağım ben o Müslüm'e. Bir de bugün dedim ki Başak durdu dedim, saçını boyatmaktan vazgeçti dedim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. İkimiz de saçlarını boyatması, annem de maviye boyattı bir kısmını.
Ne?
Demişsin.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bu ne? Ne yapıyorsun saçları?
Boyattım bir de kestirdim.
Boyattın mı?
Evet bak.
Manyak mısın kızım sen ya sen saç mı yaptın?
Saç boyattım. 10 üzerinden kaç?
8.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bu
Alışamamamın verdiği bir şey. Ve kıvırcık olduğunu nasıl olacağını bilemememden dolayı.
Bak şu önüne bir tık açık attı.
İşte dedim, bir ara dedim saçımı boyatmak istedi ama dedim sonra duruldu Allah'tan dedim.
Bir tık böyle açık. Ve saçlarımın son hali. Ben aşırı beğendim. Hatta vlog kapatmadan önce sabahki gün ışığındaki halini sizlere göstereceğim kapatmadan. Ama şu anlık bu şekilde. Uzun bir süredir böyle bir değişikliğe çok ihtiyacım vardı. Bu arada ilk defa saçımı boyatıyorum. O yüzden çok fazla heyecanlandım. Böyle nedense hani saçıma kimyasal değmesin diye çok uğraştım. Ve annem çok fazla istemiyordu. Kimyasal değmesin saçına Başak işte boyatma sakın falan diyordu. Ama böyle tam olarak boya, boya gibi değil de böyle hafif ışıltı gibi attırıp bilmiyorum. Bana biraz böyle farklılık gibi geldi. Sadece şu an mesela çok güzel dalgalı, düz hali, boyu falan. Ama yarın duş aldıktan ve kıvırcıklaştıktan sonra birazcık daha bu çekecek. Mesela şu an baksanıza mesela at kuyruğu toplarken az yani. Hani uçta az kaldı. Biliyorsunuz benim at kuyruklarımı ben çok seviyorum. Böyle arkadan ponytail gibi uzun uzun duruyordu ama çok bakımsız duruyordu saçlarım artık. Hani o kadar uzadığını farkındaydım ve çok dökülmeye başladı saçlarım. Polikistik over olanlar bilir, saç dökülmesi çok fazla oluyor dönemsel olarak ve benimkiler artık böyle topak topak dökülüyordu. Ve artık gerçekten uğraşamamaya başladım. Yani bugün düz halini gördünüz. Neredeyse popoma geliyordu ve benim hayatımda ilk defa bu kadar uzun kullandığım bir saç oldu. Çok zorlandım ve artık kendime bu eziyeti yapmak istemediğim için bir yeniliğe ihtiyacım olduğunu fark ettim. Çok beğendim. Yarın sabah da son olarak sizlere böyle gün ışığındaki halini koyarım ama bayağı hoşuma gitti benim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de şansınız yok. Çünkü artık bu başa alışmak zorundasınız ki en eski takipçilerim bilir. Benim çok eski videolarımda saçlarım hep kısaydı. Son 2 senedir falan uzun saç kullanıyorum. Normalde hep böyle küt ve şu boylarda saç çok kullanırdım. Aslında bugün bana engel olmasaydı oradaki kuaförüm ben muhtemelen şurama kadar kestirdim. Çünkü ben tam bir kısa saç bağımlısıyım. Ama belli bir yere kadar uzattıktan sonra insanlar şey demeye başlıyor. Başak sakın kesme. Hani kestirme sakın, çok güzel falan demeye başlıyor. Bu sefer hani böyle bir hevesiniz yavaş yavaş kırılıyor ki ben tam anlamıyla bir kısa saç manyağı bir insanım. Çok beğendim. Niye bilmiyorum. Bayağı hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sabah sizlere son olarak sabahki görüntüsünü de bırakıp burada sizlere öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve saçım hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.